Merhaba sevgili dostlar. Yine yeni bir videoda beraberiz. Bugün annemin, canım annemin muhteşem bir poğaçasını yapacağım. Muhakkak deneyin. Hem çok lezzetli hem çok pratik arkadaşlar. Bunun için şöyle aldığı kadar un, tekrar bu una ilave yapabilirim. Şu şekilde maydanoz ve peynir çeşitleri. Ben süzme peynir ve tulum peyniri tercih ediyorum. Siz hangisini tercih ederseniz o uygundur. 3 yumurta. Yalnız bu yumurtaların ikisini poğaçamızın içine, tek yumurtanın beyazını poğaçamız içine, sarısını üstü için kullanacağız. Şu şekilde takriben yani 3 yemek kaşığı oda sıcaklığına gelmiş tereyağı tercih ediyorum. 1 çay bardağı çiçek yağı tercih ediyorum. Bunun içinde de kırmızı toz biber 1 çay kaşığı, 1 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı da zerdeçal. Şu şekilde büyük bir kase yoğurt. 2 paket kabartma tozumuz. Şöyle 2 paket pirinç unu koyacağız. Evet, şimdi poğaçamızı yapmaya başlıyoruz sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, şimdi yumurtamızı kırıyoruz. Ben diğer şefim gibi gerçekten tek elimle kıramıyorum. Maalesef hakikaten kıramıyorum. Bu üçüncü yumurtamızın da beyazını şöyle ayırıyoruz. Kabımıza koyuyoruz. Gösterdiğim gibi bir çay bardağı çiçek yağımızı döküyoruz. Şu şekilde tereyağımızı döküyoruz. 2 paket kabartma tozumuzu döküyoruz. Pirinç unumuzu döküyoruz arkadaşlar. Ya muhakkak deneyin. Biz çocukken canım annem, biricik sultanım Cahide Sultan. İçine kaçırdım. Problem değil, problem değil. Bunu çok yapardı. Okuldan gelince falan böyle çayın yanına gerçekten çok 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 severek yerdik arkadaşlar. Evet, yoğurdumuzu da böylelikle döküyoruz. Şimdi ilk önce bunları karıştıracağız. Çekmecemden şu şekilde şöyle karıştıracağız sevgili dostlar. Ondan sonra un katarak yoğurmaya başlayacağız. Yağ muhakkak oda sıcaklığında olsun. O çok önemli. Zaten aldığı kadar un. Hani büyüklerimiz hep ne derdi? Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi zerdeçaldan hamurumuzun rengi çok güzel oldu. Tabii de kırmızı toz biber olduğu için arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz yumuşaklığı. Şu şekilde. Şimdi dostlarım, yoğurduğunuz hamuru şu şekilde kendi lavabonuzun mermerine de koysanız olur. İşte ben tahta tercih ettim. Şöyle üçe bölüyoruz. Evet, bu şekilde üçe bölüyoruz. Altına muhakkak un seriyoruz ki çünkü yumuşak bir hamur olduğu için yapışmasın diye arkadaşlar. Muhakkak gerçekten bu tarifi deneyin lütfen. Çünkü emin olun benim annem bunu çok lezzetli yapar. Bahsettim ama gene bahsetmeden edemeyeceğim. Kesinlikle anılarım canlandı. Okuldan geldiğimiz böyle mis gibi poğaça kokusu, çay demlenmiş. Anne eli değmiş tabii ki. Arkadaşlar oklava da kullanabilirsiniz. Ama oklava da kullanmazsanız şu şekilde minik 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 bunları yayıyoruz. Şu şekilde yayalım. Elimizi kullanarak gördüğünüz gibi yapışmıyor. Kıvamını tam ayarlayıp da güzel yoğurursak öyle bir sorunumuz ortadan kalkıyor. Ay bugün de ben tek başıma video çek diyemedim. Çekiyorum. Şefim çalışıyor. Tuğbacım evde yatıyor. Böyle yapıyoruz. İyice yaydık. Bir de var ya, bunu oturup da tek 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 poğaça tarzı yapmadığımız için de emin olun çok pratik bir poğaça pasta türü diyeyim. Bakın yeşil, beyaz ve sarının muhteşem birleşimi. Bunları bu şekilde yayıyoruz. Ya eldiven takmadım bugün. Ellerim çok çok temiz. Tırnaklarım çok kısa. Zaten asla sevmiyorum. Yemek yaparken hijyen kurallarına uymak gerek, uymamayı. Ondan sonra şöyle. Şimdi Tutkucan görse anne niye bunu eldivensiz yapıyorsun der. Ama tabii ki ellerimi çok iyi yıkayacağım bildiği için mızırdamadan yer. Şimdi iyice böyle yaydık. Hatta şuralara da köşe kısımlarına da ben böyle boş olunca köşe kısımları sevmiyorum. Peynir gelsin. Bugün her şeyi tek başıma yaptığım için cır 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 car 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 konuşamıyorum. Ah şefim ah. Ah şefim ah.
Böyle arkadaşlar kapatacağız. Şimdi her şeyi göstereceğim. Şimdi şöyle çevirin. Şu şekilde güzelce şekil vereceğiz dostlarım. Ben bunun bütün aşamalarını göstereceğim. Muhakkak deneyin. Hakikaten çok pratik. Bir de kalın oldu pişmez falan diye korkmayın. Çünkü ilk önce 180 derece ısıda başlayacağız. Ondan sonra ısımızı yükselteceğiz kademeli olarak. Onları da söyleyeceğim arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi dostlarım bu şekilde yaptık. Şimdi yumurta sarısını sürüyoruz. Hamurumuz sarı olduğu için yumurta sarısı çok belli olmuyor ama kızarınca belli olacak arkadaşlar. Üzerine dilerseniz susam, çörek otu hiç fark etmez. Bunlardan dökebilirsiniz. Ama ben her ikisini dökmeyeceğim. Sade pişireceğim. Ondan sonra dileceğim. Sizinle de paylaşacağım arkadaşlar. Dostlarım birazdan brownie'li kurabiye yapacağım. O da anormal lezzetli. Benim kız kardeşim aşırı derecede seviyor Aslı. Ve sizin de seveceğinizi umut ediyorum. Bugün tekim tekim. Lütfen beni izleyip yorum yapın. Yalnızlığımı hissetmeyeyim. Şimdi olumsuz yorumlar şöyle gelir. Zaten sen o videoyu attığında birkaç kişi olur yanında. Şu an yorum atsak ne olur falan filan. Olsun. Biz bütün yorumlara gerçekten açığız. İyi kötü ne yapalım. Şimdi bunu 150 derecelik fırında ilk başta böyle pişireceğiz 10-15 dakika. Ondan sonra ısıyı 200 derece yükselteceğiz. 15 dakika sonra ısıyı maksimuma çıkartacağız. Zaten piştikten sonra da alacağız. Görüşürüz ikinci videomuzda. Evet sevgili dostlar. Şimdi muhteşem bir brownie kurabiye. Evet, brownie kurabiye yapacağız. Onun için malzemelerimi söylüyorum. Bunda malzemeler çok önemli. İlk önce brownie'nin şerbeti için 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı suyu koyuyoruz. Bunu 5-6 dakika kaynatıyoruz sevgili dostlar. Diğerlerini hamurunu ondan sonra yapacağız. Çünkü şerbetimiz işlem bittikten sonra soğuk olmak zorunda. Şimdi şerbetimizi ocağa koyduk, kaynıyor. Şu su bardaklarımızı şuradan kaldıralım. Arkadaşlar bunda malzeme çok önemli. Bir çay bardağı sıvı yağını koyuyoruz. Bir çay bardağı pudra şekerini koyuyoruz.
2 paket kabartma tozunu koyuyoruz arkadaşlar. Muhakkak deneyin bunu da. Ben her şeyi böyle muhakkak falan diyerek insanlar biraz bu konuyu eleştiriyorlar. Aslında eleştirmiyorlar. Hani çok sevimli oluyorsun diyorlar ama ben acık kinaye hissediyorum. Bir tane yumurta beyazıyla sarısıyla. Şaka diyorum şaka. Gerçekten kinaye hissetmiyorum. 2-3 yemek kaşığı, daha doğrusu bu 3 yemek kaşığı tereyağı oda sıcaklığına gelmiş. 3 yemek kaşığı kakao. Bunların hepsini karıştırabiliriz. Hiçbir problem yok sevgili dostlar. Gerçekten hiçbir problem yok. 3 su bardağı un. Bunların hepsini karıştırıp yoğuracağız arkadaşlar. Bu da süslememiz için Hindistan cevizi. Şimdi bunları yoğuracağız. Evet sevgili dostlarım. Şimdi kurabiyemizi yoğurduk. Eğer hamur bağlanmakta zorluk çekerse 2 yemek kaşığı daha tereyağı eritip koyun, yoğurun arkadaşlar. Şimdi çok büyük olmamak kaydıyla şöyle minik minik bunları bu şekilde yapıyoruz. Yağlı kağıt serdim tepsime. Birazcık un kurabiyesi tadında olacak arkadaşlar. Ama bu da gerçekten çok lezzetli, enfes bir tarif. Muhakkak deneyin. Özellikle çocuklar gerçekten çok sevecek arkadaşlar. Şu şekilde görüyorsunuz. Yaptık. Şimdi 200 derece daha önce ısıttığımız fırının içine brownie kurabiyemizi vereceğiz. Yaklaşık 20 dakika pişireceğiz. Çok fazla pişirmeyeceğiz sevgili dostlarım. Yaklaşık 20 dakika pişireceğiz. Unutmadan şerbeti soğuk, kurabiyemiz sıcak olacak. Bütün işlemden sonra bunları paylaşacağım. Çay demliyorum ve afiyetle yiyeceğim. Görüşmek üzere. Sevgili dostlar, poğaçamız pişti. Gördüğünüz gibi. Şimdi tepsiden aldım. Bir şey aklıma geldi. Şu ben, şu Çimen, şu Tuğba. Bu Çimen zayıf kalmış ikimizin ortasında. İrem'i de yapacağım inşallah haftaya. Bunları bu şekilde kesiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten çok lezzetli oluyor. Tabii iş yerine de götüreceğim sevgili kızlarım. Bunu hevesle bekliyor. Bir de bakın hamurun rengini görüyor musunuz? Zerdeçaldan kaynaklı. Çok değişik. Ha, brownie'miz de fırında bu ara.
Şu düşen parçayı çok lezzetli. Sevgili dostlar, brownie'm fırından çıktı. Şimdi ya böyle birazcık döktüm hani kolayıma gelsin diye ama olmuyor. Bunları şöyle şöyle batırıp batırıp çıkartıyoruz. Batırıp batırıp çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yapın dostlarım. Şu şaheserlere bir bakar mısınız? Gerçekten muhteşem. Muhakkak deneyin. Olağan dışı lezzetli, tattım. Yani bilmiyorum, damak zevkimin iyi olduğunu düşünüyorum. Kız kardeşim Aslı'nın harbi sevdiği kadar var yani, şaka bir tarafa. Şunun hamurunun güzelliğine, içinin güzelliğine bakın. Çok güzel, çok lezzetli. Çayın yanında, sütün yanında, her şeyin yanında, kolanın yanında, her şeyin yanında muhteşem olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.